Stars'ta kutu açacağız. Bismillah. Oo, parladı 4'te. Bea'nin kostümü. Zaten karakter gelmiyor burada. Şimdi seçtirelim. Devam edelim. Ay, bir tane daha varmış. 3'te parladı. Bu şey. Elif'in adını unuttum. Penny ha. Tamam. Su. Ha, bunları aldık. Daha ne yapayım? 1000 lira veriyor. Oo. Dükkanda ücretsiz ne varmış? Tekliflerde ücretsiz bir şey var. Waffles. Abi artık sezon kutusu. Bu ne oldu? Monster kutu. Da waffle oyuna yeni gelmiş herhalde. Dur bakalım, neyse. 21 tane şey. Ama hiçbirinde parlama olmaz bence. Ha, 5'te oldu. Bu ne? Of, yeni karakter zannettim. Öyle bir çıkıyor ki. 3, 6, 9, 12, 14 elmas mı? Oo, Allah Allah. Bir elmas da çokmuş. Bir ücretsiz veriyor ya. Bazen oyun bize dalga geçiyor. Ay, ben neden buna girdim? Waffle. <laughs> Waffle. Bu arada yorumlara en sevdiğin yemeği yaz. Ne çıktı bu 180 waffle. Acaba bu waffle'lar ne işe yarıyor? Benim 152 elmasım mı var? Hemen karakter açalım. Hemen destansı. Ha, 169'muş be. Bu arada şu an açtığım karakter Meg. Meg'i açıyorum. Bunu istemiyorum. Meg daha güzel bence. Meg'i açıyorum. Tamam. Karakterleri göstereyim. Zaten bu herkese var. Göstereyim. İşte Nani'm var. Edgar'ım var. Lola'm var. Filan filan. Kefsanevim var. Tuhaf waffle. Size waffle'lar. He, benim kaç waffle var? 380. 200 lira açarım yani.
Destesi. Bir önce 80'likten açayım ya. Bu neymiş? Baş aşağı hesaplama. Ha, yıldız atıyor. Of, şu çok güzel. Şu çok güzel. Oh my god. Bu lösevli mi lan bu? Bu şey PKX'ye yeni gelen kafadan koymuşlar. Bir 200 kaçıracağım. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Ne çıktı? Colt'un baş aşağı hesaplamadı. Yani ha, her şey arttırıyor. B'yi çok oynamam. Ama herhalde Colt'u oynarım ya. Bu herhalde son kart anladığım kadarıyla. Oo. Güzel. 100 kaldı. Biz 80'lik açamıyoruz keşke. Açsam çünkü. Şimdi bir maç yapalım. Ne de yapsak? Hadi topu futbolda yapalım. Oo. Tamam, ne yapacağım? Ama şu kostümü gerçekten çok beğendim. Hadi bismillah. Gitti diyorum ya. Tamam. Kale boş. Aa! Benim balonu. Gerçekten de seke seke gidiyor. Yes, yıldız gol atıyor. Evet, 1-0 çekti. Ah be, öldük arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Brawl Stars'ı ben arkadaşlar 4 yıldır oynuyorum. 4 yıl mı 3 yıl mı öyle bir şey oynuyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Ama artık bu aralar sıkmaya başladı. Ben sizin için video atıyorum. Ah be, Süper Ender'de kaldı. Aa, şuradan bir şey açmışız. Ne açalım hemen bakalım. 100. Ne işe yarayacak.
Bu videodan da bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah öbür sefere görüşürüz.